Binmediğim hiçbir otobüs, beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde. Gittikçe azalıyor hayat. Neyi erken yaşadıysam hep ona geç kalıyorum. Sana göçüyorum her sonbahar. Yolların çıkmıyor aşkıma. Unuttuğun yağmurların adı saklımda. Seni içimden terk ediyorum. Susmaktan yoruldum. Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edeli beri efkar demliyorum gözlerimde. Yaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum. Tam sancağımdan yaralıyorum kendimi. Alnını yüreğime dayadığın güne bakıp seni içimden terk ediyorum. Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanılgımdın, yandığımdın, yangındın. Sensizliğe yenilmek sana yenilmekten zor olsa da, ardımda bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimizde öldürülecek bir anı bile bulamayan iki yarım kaldık. Tamamlayamadık bizi. Elimden tutmadın yalnızlığımın. Saçlarımı da uzaklarına gömdün. İçimin mavisi senin okyanusundandı. Al, geri veriyorum. Kilitleri hep yanlış kapılara vurdun. Devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim, sana bensizliği terk ediyorum. Yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demiştin. Aşk içinde doğmamışsa nereye kaçabilir ki? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin, acımı dindirecek olan da. Ya öldür beni dedim, ya da git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma, bir gecede yakıp yarini, şafaklara sattın ihanetini. Külüme basanlar bile utandı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi, benden, içimden terk ediyorum seni.